Selamun aleyküm. Hüseyin kardeş.
Aleyküm. Aleyküm selam Turan Reis.
Ne haber, nasılsın?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi hamdolsun. Ee, Seyfi Aga'dan haber var mı?
Seyfi Aga'dan haber var Turan Reis. Sana bunu verdi.
Hmm.
Bu adreste seni bekliyor yarın.
Ya yarın beni bekliyor.
Evet.
Tamam. Var mı bir ihtiyaç bir diyeceğim?
Canının sağlığı reis.
Tamam, ben genç gençlere tembih ettim.
Allah'a emanet olun.
Arada dükkanda gözlerler, sıkıntı olmaz.
Sağ ol reis.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Hadi eyvallah. Oğlum arabayı getir. Selamünaleyküm Seyfi Aga.
Aleykümselam.
Seyfi Aga, yaşamana sevindim ya.
Kurtulduk çok şükür.
Ee, o gün sizi de Pundur'a getirmişler.
Ben senden habersiz gittim ama işte Tonga'ya geldik gene. O hiç önemsemediğimiz adam az kala hepimizin sonu oluyordu.
Hiç sorma.
Neyse şimdilik kapat bunları da. Tutku Başkomiserle görüşebiliyorsunuz mu? Ne alemde?
Geçenlerde bir görüştük.
Kap-
Belki, belki kulağına gelmiştir. Bu e, Çakal Poyraz'ın mekan, mekanlarından birine eylem yaptırdım.
Tamam zaten ben sana söylediklerimi şu anda yaptın. Eve yerleştin.
Evet, yerleştik. Çocuklar da yerleşti.
Ee, dışarıdan getirdiğin çocukların hepsi burada.
Burada Montana şimdilik Avustralya'da.
Tamam o orada kalsın. Orada o, o da oradaki işlerimize bakar.
Orada işleri var çünkü.
O çok şey değil.
Aynen. Orada bir teşkilat kurduk da.
Ee, senin şu anda senden yapma istediğim e, Tutku Başkomiserle görüş. Şey yapsın.
Evet.
Ee, benim size vereceğim belli adresler var. Ben sana mesaj olarak atacağım. Onları teker teker patlatsın. Bunların bütün torbacılarını.
Hmm. Operasyon yapsın diyorsun yani.
Ee, yani bunların ortaya çıkabilmesi için sokaktaki çocukları, torbacılarını toplamamız lazım. Bunlar kendilerini şu anlık göstermiyorlar. Ama onlar da bize illa eylem koyacaktır. Çocuklara söyle, herkes tetikte olsun.
Tamam. Başka bir emri başka bir emrin yoksa ben Tutku Başkomiserle iletişime geçeyim.
Gözlerini açsınlar. Baş, başka bir emrim, Tutku Başkomiser, sen ve çocuklar benden habersiz su almaya bile gitmiyorsunuz.
Emredersin reis.
Öbür geçenki toplaştığımız gibi tamam deyip de kendi kafana göre hiçbir yerde hiçbir şekilde hiçbir eylemi koymuyorsun.
Tamam.
Sen de Tutku Başkomiser.
Tamam.
Montano, diğerleri, bütün çocuklar. Hiç kimse benden habersiz hiçbir şey yapmıyor.
Tamam.
Her şeyden haberim olacak.
Tamam.
Bak sizi kurtaracağım diye az kala beni de götürüyorlar.
Zaten hiç sorma. Zaten rahat bir nefes almamız için şu Numan Aga'nın hakkından gelmemiz lazım.
Numan Aga'nın hakkından gelmeyle bitmiyor. Numan Aga'nın peşi de var. Ben size o gün de dedim. Gene de diyorum.
Aynen.
O adam tek değil. Hiçbir zaman da tek olmadı.
Neyse. Farkındayım. Oldu, ben o zaman gidiyorum Seyfi Aga.
Tamam. Ben size bunları çok anlatmaya çalıştım ama ne yazık ki anlatamadım.
Aynen dedi, dediğin gibi. Haydi rastgele sana. Allah'a emanet ol.
Eyvallah, sağ ol. Benim burada olduğumdan da kimseye bahsetme.
Zaten ben de tek bir amaçla tek tek geldim.
Aynen öyle. Çocuklara da çok çok selamımı söyle.
Ve aleyküm selam.
Benden habersiz de kimse hiçbir şey yapmaz.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Tutku Başkomiserim, ne haber?
Gene sen beni çağırtmışsın.
Nasılsın? Eyvallah. Öncelikle ricamı, ricamı kırmadığın için teşekkür ederim.
İyiyiz. Ne demek?
Ee, ben Seyfi, Seyfi Aga yaşıyormuş bu arada. Bilginiz var mıydı bilmiyorum. Ben yeni öğrendim.
Biz öldü biliyoruz.
Ye- yeni öğrendim. O zaman bu şimdilik aramızda kalsın.
Hı hı.
Sen çaktırma. Seyfi Aga ee, senden bir şey rica ediyor. Şurada bazı mekanların adresleri var. Bu kalsın sende.
Tamam.
Uyuşturucuyla ilgili. Bunlara bir operasyon yapsın dedi Seyfi Aga. Bu da bizim dedi Tutku kardeşimize dedi kıyamız olsun dedi.
Tamam.
Tamam.
Selam söylersin.
Ve aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Haydi Allah'a emanet ol.
Kendisine dikkat etsin.
Tamam. Oğlum abimizi geçirelim.
Narkotik şube başkentte üç bin beş yüz polisle operasyon düzenledi. Zehir tacirleri kıskıvrak yakalandı. yüz elli kişinin gözaltına alındığı o operasyonu Show Haber ekibi dakika dakika takip etti.
Bize bunları yapanları bulun, gereğini yapın. Yapmayıp da gelmeyin. Gelirseniz de mermiyi yersiniz. Bana boşuna İzmirli Numan Aga demiyorlar.
Emredersin abi. Gereği yapılacaktır. Kafalarına mermileri basacağım.
Müdür, Seyfi Aga'nın selamı var. Seyfi Aga dedi ki biz o kadar darbe, darbe vurduk. Numan Aga da darbe vuracaktır. O yüzden çocuklara söyle dedi, herkes tekbirli olsun dedi. Darbe alabiliriz dedi. Seyfi Aga'nın bizzat emri budur.
Tamam reis, çocuklara söylerim.
Tamam, sen çocuklara ilet, herkes tekbirli olsun.
Tamam reis.
Elbet bize de darbe vuracaklardır.
Tamam reis.